Merhaba nörelim T V takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun bir, e, uzun süredir kanalımıza video çıkmıyoruz. Ee, herkesin olabileceği gibi şahsi e, işlerimiz vardı Simirna'nın da benim de. Şimdi e, ben müzisyenlik yapıyorum ayrıyeten kafelerde falan. Hani onlar çok yoğun gidiyor işlerimiz, bu aralar bayağı açıldı. O yüzden e, kanalımıza yeni videolar çıkamadık. Şimdi e, normalde sahalarda böyle gezi videolarında falan Kapadokya'da görmeye alıştınız bizi, biliyoruz. Ama e, biz Instagram hesabından takip edenler varsa bizi e, bir etkinlik başlattık. Bir oylama başlattık. Yüksek bir oranda işte e, nörelim T V e, kanalında biz oyun videosu da görmek istiyoruz dediniz. Biz de sıcağı sıcağına yeni çıkmış Call of Duty Mobile oyununu emülatöre indirdik bilgisayarımıza. Ee, bugün bu oyunu oynayacağız. Belki aranızda oynayanlar vardır. Belki hiç oynamayanlar vardır. Yani oyun P U B G Mobile tarzında güzel bir oyun ama daha gelişmişini düşünün ve F P S problemi falan hiçbir şey yok. Optimizasyon, optimizasyonlar süper. Oyunda hiçbir şekilde F P S düşüşü gerçekleşmiyor. Ee, ben dün biraz oynadım bu oyunu. yedinci seviyeye getirmeden zaten Battle Royale açılmıyor. Hemen şöyle oyunumuza geçelim artık. Ee, oyunda çok değişik kombinasyonlar var. Mesela e, zırhlı araçlar gelmiş. Battle Royale'da yok ama oyunun farklı yerlerinde olduğu söyleniyor. Helikopterler var. Uçakları bilmiyorum. Ee, şu an gördüğüm şeyler onlar. Onun dışında e, mesela P U B G Mobile'da bir adam seçip hemen başlıyorduk oyuna. Bunda e, mesela sıhhiyeci, ninja, değişik adam grupları var. E, taktik savaşlarında adam grupları var, taktikler var. O şekilde. E, şimdi ilk maçımızı bir arayalım. Ondan sonra zaten siz de göreceksiniz taktik e, alanında işte değişik gruplarda adamları seçebileceğiz. Hemen şöyle oyunu geliyoruz. Oyuna katılıyorsun. Katılalım. İnşallah birinci olacağız. Dün akşam oynadım ben. Birinci oldum. Bir de işte video çekmeden bir el attım. Onda da e, beşinci oldum. Bakalım, güzel oynayanlar da var. Hani yeni yeni bulan bu ne falan fistan diyenler de var. Bence tam yeri şu an video çekmenin. Öyle düşündük. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı e, unutmayın. Bize abone olmayı izleyenler varsa aranızda. Gerçekten çok bomba videolar gelecek. Şimdi e, gözcü ekibi, bunların kendilerine göre artı e, bonusları var. Mesela gözcüyü seçtiğim takdirde e, birkaç saniye boyunca düşman ayak izlerini gösteriyor harita üzerinde. Yani bu çok e, benim için cazip gelmedi. Bu, bu zombi atıyor mesela öldüğü zaman ya da e, ultisini kullandığı zaman, ulti mi diyor artık ne diyeyim, bonusunu, özelliğini kullandığı zaman ben tamirci gideceğim çünkü drone gösteriyor. Yani drone adamın üzerine, senin yakından da bir adam varsa direkt üzerine çöküyor. Onu sana gösteriyor. Kardeş kaç oradan da. Ne zıplandın lan?
Şöyle istediğiniz takdirde hani mesela e, P U B G Mobile'de bu vardı işte, e, birinci şahıs mı üçüncü şahıs mı seçiyordunuz, ondan sonra hep oyun boyunca öyle gidiyordu. Bunda öyle yok, öyle bir şey yok. Bu şekilde e, oynayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman içine giriyorum. Bence çok güzel bir özellik. Oyunda zeplinler falan var. Yani e, zipline mı diyorlar. Zeplin dediğim zaman başka bir şey oluyor. Zipline yani böyle tutup aşağı inme falan fistan bir e, ip sayesinde. Şimdi oyun başlıyor. Descartes kimliği. Arkadaşlar e, eklemeyi unutmayın bizi. Oyunda da inşallah beraber de oynarız bir gün. Uçağın kapağı açıldı. Zıplayan zıplasın diyor. Haritamıza bir bakalım. Harita biraz küçük ama olsun. Güzel, gayet iyi. Ben şöyle tek kişilik bir yere atlayacağım. Ondan sonrası için e, binadaki lootları alıp sonrasında adamları öldüreceğim. Ya da öleceğim, bilmiyorum. <laughs> Biri indi oraya, biri indi. Kaç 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 oradan. Ula adam şimdi tabancayı tüfeği alacak, üstümüze yürüyecek. Vallahi billahi. Şuradan bir yerden bari şuraya süzüleyim de ineyim. Şuraya şuraya şuraya. İnşallah güzel şeyler bulurum. Kaçın lo, geliyor lo. Hemen şuradan silah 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 silah. Oo bebeğim. Bebeğimi buldum. Mükemmel. Şimdi hemen şuradan bir otomatik. Oy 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 oy. İyi ki buraya atlamışım. <laughs> Sniper'lar, sniper'lar havada uçuşuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu göstermek istiyorum ben size. Tamirci e, olduğumuz için bölük olarak, yani e, adam olarak şey bölük bölük takım takım olarak bölük diyeyim ya. Ne bölüğü ya? Takım olarak e, tamirci takım olduğumuz için e, arabalar mesela ileride duran arabalarda, burada işte yakınında duran arabalar seksen metreye kadar arabalara bu şekilde gösteriyor. Burada araba var, boş yetiş. Al onu da adamları öldür tarzında oyun bize yardım ediyor ve ekstradan dediğim gibi bir drone veriyor. Bak adam var, bak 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 bak. Bebişkom gel. Oy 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 oy. Hiç camman hiçbir şey yok. Adam bizi avlayacak kuş gibi. Ölmedim, ölmedim. Aldım. <laughs> Mermisi bitti. Bayağı hasar verdi ama. Hiçbir şeyim yok ki birinci seviye. Ha, Allah'a şükür bir tane bir şeyler bulduk, birinci seviye zırh falan. Başlar başlamaz çok kötü oldu bu.
Adrenalini de bastık abi. Hazırım canavarım. Şuradan hemen yukarı çıkalım da bir canman bir şey bulalım. Can olmazsa öleceğiz yani. Gerçekten belli bariz. Şu an adrenalin bastık ama. Hemen şuradan bir alalım. Valla silahların kuvvetlerini bilmiyorum. Kendi kafama göre gidiyorum şu an ama olsun. Gayet güzel. Taktik savaşa evet. Ee, bir dürbün aldım. Galiba bu P U B G Mobile'deki iki x dürbün. Olsun olsun, iki x de işimizi görür. Oyunun daha başındayız. Oo, mükemmel. Can verdi. Böyle yani sandıklardan da artık bir şeyler çıkıyor. Şurada adam falan var mı? Bakayım şöyle bir sağa sola abi. Hatta şöyle yapayım, ben drone'umu yollayayım. Drone'um da hazır dolmuş. Yalnız yollayamıyorum. Şimdi yollayabilirim. Neredesin abi? Bana adam göster drone'cum. Biri ateş ediyor oradan. Büyük ihtimal şuradan bir yerden geliyor ama. Sanki bir araba sesi geliyor kulağıma ama. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hı hı hı. Neredesiniz ya? Hadi şu sniper'ı bir konuşturalım artık. Sniper'ın konuştuğu yerde diğer silahların pek bir hükmü yok benim için ama. Nerede bunlar ya? Güvenli bölge daralıyor diyor arkadaşlar. Hemen aşağı inip artık daha bir böyle bir ee, güvenli bölgeye yönelmem gerekiyor. İnşallah birileri yoktur. Aşağıya pusu atmış. Sırt çantası. Şuradan atlayayım artık, bir şey olmaz bence. Evet, olmadı. Gayet. Oy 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 oy. Hayır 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 yapma. Lan adam nasıl çıktı ya? Bak F P S düşüşü oldu yine. Durdum ya, durdum. <laughs> Niye böyle oluyor anlamadım.
Hep de adamların olduğu yerde. Ya şimdi şöyle arkadaşlar, e, bir yandan da hani video kaydı yaptığım için ister istemez F P S düşüşleri meydana geliyor. Ha, araba dinamiklerinden bahsetmek gerekirse araba, araba dinamikleri gerçekten güzel. Yani oynanabilir derecede güzel. Yine F P S düşüşü oldu. Niye böyle yapıyor abi ya? Bir de oyunu full ayar oynadığım için büyük ihtimal ondan almayı da unutmuşum. Şu tepe silahına çıkamıyor muyum? Sanki çıkabiliyorum ama. Dur. Şunu. Oo, bebişim. Hadi bana adam gelsin. Neredesiniz? Abi ben bundan ortaya bir dalsam. Vallahi içinden geçerim de. Bu ne? X'e bas diyor ama ne bu? Aa, adam işaretliyorsun. Hmm, evet. Arkadan bir kafaya sniper falan yemeyelim durduğumuz yerde. Abi orada bir savaş var. Hemen şöyle arabama binip oradaki savaşı bir susturayım ben şu silahla, tepe silahıyla. Hop, ne oldu be? Lan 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 yan yattı. Yemin ediyorum benim şansımdan ya. Neredesiniz? Babalar. Gösterin kendinizi bana. Neredesiniz? Nerede? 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 Birileri ateş ediyor ama. Oy oy oy. Arkamdan çıktı lan. Kendine güle güle de. Var mı başka temizlenmesi gereken birileri? Sadece bana kendinizi gösterin. Hadi göster hadi. Gördüm. <laughs> Of of abi bu ne? Çok iyiydi ya. <laughs> Vurdum vallahi tarlanın içindeki adamı. Neyse artık yeter, arabayı bırakalım. Şundan neler alabiliriz bir ona bakalım. Güzel güzel güzel. Gayet iyi. Ben hemen drone'umu salayım. Evet git hemen bana adamları işaretle. Drone'cum. Hemen şuradan bir bak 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 güvenli alan gelmiş. Ama benim canım şu an e, kritik düzeyde de olmasa bile can basayım kendime. Hemen şöyle bir canımızı yenileyelim.
Adam var. Benim drone'a sıkıyor ne? Al sana drone. Benim drone'a sıkıyor. Öldün değil. Şurada bir roket atar da arkadaşlar. O roket atarlar da gayet güzel. Hemen şuradan mermileri falan toplayalım da benim acilen hızlı bir şekilde artık alana doğru gitmem gerekiyor. Cidden bayağı sıkıntıya düşeceğiz. Bakalım çok mu uzak? Uzakmış. Birçok araba geçtik ama şurada bir tane A T V var. Olmadı ona binerim. A T V ile devam edeceğim yoluma. Hemen şöyle A T V'mize binelim. Gel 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 gel. Arabanın dinamikleri çok iyi arkadaşlar. Ee, yani aynı P U B G Mobile'deki gibi. Hiçbir sıkıntı olmadan kullanabiliyoruz. Ama onun zevki de ayrıydı şimdi. Yani, e, işte ne bileyim. Hacı Murat falan vardı. Bunlar falan güzeldi. Köprüye pusu atmış olabilirler mi? Bilmiyorum. Olabilirler. Bura niye tıkalı abi? Ulan nereye geldim ben? Nereye geldim abi? Abi buradan dolanıp çıkacağım ama değişik değişik yerlere geldik ya. Acaba daha önce buraya giren biri olmuş mudur? <laughs> Yoksa ilk ben mi keşfettim diyeceğim, adam geliyormuş. Mühimmat yok. Hayır. Oh. Mühimmat tam zamanında bittin ya. Can bas can. Nasıl bitti mühimmat ya? Lan mühimmatına tüküreyim ha. Öldürecekti beni. Ben şunu değiştireyim. Mermili bir şey alayım. Bunda da mermi az kalmış. Sırt çantasını da çöp yaptık. Ne bulduysak aldık. Şu an neyin ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Belki şunu kullanabiliriz, kullanamayız, onu da bilmiyorum. Neyse. Bakalım oynamaya devam edelim. yirmi tane mermim var. Bu yirmi mermiyle ne yapabileceğim? Hiçbir şey. Bu arada yirmi kişi kalmış. Herkese birer tane mermi ya da bilmiyorum <laughs> nasıl bir iki <laughs> şuradaki binaya gireyim diyeceğim ama alan geliyor, alan. Ya çok kötü oldu. Mühimmatım bitti ya.
Ben yine şu silahla devam edeyim. Bu arada drone'umu bir hemen havalandırayım. O güzel. Mermi bulduk. Bir şey yok. Burada adam olabilir. Drone hemen çıkaracaktır o adamı. Yani bilmiyorum. Adam var. Adamı gördüm ama. Gördüm arkadaşlar. Muhafız ve kafadan indi. Kurtaramazsın kendini benim sniper'ımın elinden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o da e, özelliğini bastı. Muhafızın özelliği böyle koruma yapıyor kendi kendine. Ama dediğimiz gibi Enes bulur affetmez. <laughs> Şu e, oyunun başında söylediğim, videonun başında söylediğim işte Zeppelin olayı şu arkadaşlar. Alan gelmiyor daha, varmış biraz daha. Şu şekilde göstereyim ben. Yani biliyorsunuz Call of Duty'nin birçok oyunlarında bu vardı. Buraya da eklemişler. Bence gayet de güzel olmuş. Artistik bölüm, <laughs> karşıdakini artistik bir şekilde öldürebilirsiniz oradan aşağı inerken ya da çıkarken. Kafasına sıkma tarzı mesela. Yine F P S düştü. Hemen drone'um tekrar yenilenmiş. Drone'u bir yardım alalım. Buralar çünkü çok kritik. on bir kişi kaldı. Büyük ihtimal drop'ta adam olması gerekiyor. Bir bakalım. Aircraft'tan adam ne geldi? Adam var. Orada adam gösteriyor arkadaşlar. Burada, burada, burada. <laughs> sekiz kişiyi öldürdük şu an. Güzel, leşlerimiz güzel gidiyor. Hemen şöyle adamı soyalım. Devam edelim yolumuza. Bu, bu arada bir cam basalım. Tamirci sınıfı gerçekten mükemmel. Yani oyunda bir yardım gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Adam orada saklanıyor da olsa oyunun sonunda çok işinize yarayacak. Otların içine pusan adamlar falan drone her türlü işaretliyor. Siz de gidip yapabiliyorsanız kafasına sıkıp öldürüyorsunuz.
Sanki biri var. Evet arkadaşlar, kesinlikle biri var, eminim. Hemen drone'umu salayım. Nerede olduğunu göstersin bana. beş kişi var ve ben armut gibi duruyorum. Her türlü ee, pusuya açığım yani. üç kişi kaldı. Birini işaretledi. Nerede nerede? Gördüm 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 gördüm. Çok teşekkür ederim. Dronecuğum. Bir tane yedi. <laughs> Oho! üç kişi kaldı. Ben hemen oturayım bir yere, çömeyim. Çömemedim. Niye çömemedim? Adam orada. Beni vuramazsın bebişim. İndin artık. Evet. Çok güzel. Son bir kişi kaldı. Rakibim neredesin? Göster kendini. Göster kendini bana. Arkamdan vurma ama gözünü seveyim ya. Bak bak yapma bunu. Şu an heyecan dorukta. <laughs> Vallahi heyecan dorukta. Nerede bu adam ya? Oraya araba gibi. Arkadaşlar adam hareket ediyor. Yani haritada çıkmıyor ama hemen drone'umu kaldırayım. Adam bulsun bana. Hadi git, hadi git. Hadi git oğlum. Tepemde bekliyor ya. Alan daraldı, alan. Büyük ihtimal bu adam bizi vuracak ya. Pusu atıp vuracak ya. Otların içine bir, bir yere pusmuştur. Biz de çok güzel armut gibi gidiyoruz. Evin içinde de olabilir. Ya da tepeye bir yere pusmuş da olabilir. Hadi drone. Nerede olabilir ya? Hadi hadi çık artık. <laughs> Tepede de olabilir arkadaşlar bu. Güvenemiyorum şimdi. Bir yere çıkıp da atlamak da istemiyorum. Belki adam sniper'cıdır. Kafaya tek de yiyebiliriz. Bilemedim yani. Sanki orada bir hareketlenme mi oldu? Yok. Alanın dışında kalmış olur. Olmaz. Arkamdan gelip götüme sıkıyormuş. <laughs> Hadi hadi drone bari yenilensin hadi. Alan geldi, alan geldi. Daral, daraldı iyice. Alanın içinden çıkıp gelip bana saldırabilir mi acaba? Bence çok uzak bir ihtimal. İlk defa bu kadar oyunun sonuna doğru kalıyorum. Hemen şöyle drone'umu kaldırayım. Tekrardan. Hemen git drone. Drone bana adamı getir. Hadi hadi. Demek buradasın. Görüşürüz. Birinci olduk arkadaşlar. Kendimi kocaman alkışlamak istiyorum. İşte gördüğünüz gibi oyun muhteşem ötesi, gayet zevkli. Benim size önerim tamirci sınıfı. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı yardım aldık. Son dakikada işe yaramadı ama olsun. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle beğenin. Bunun haricinde videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, bize abone olmayı unutmayın. Instagram adresinde, Instagram adresimizden de bizi takip etmeyi unutmayın. Konuşamıyorum artık. O kadar heyecanlanmıştım. Herkese e, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.